Çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti. Hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz köydeyiz. Semahat hamak keyfi yapıyor. Anneannesi Semahat'i sallıyor. Semahat'in keyfi çok yerinde.
Motorun yine de geç bu tarafı da çek mutfağa doğru.
Tamam, sizi şeyi de çekeyim.
Çan çan çikolata, hani bize limonata, limonata bitti. Hanım kızı gitti. Nereye gitti? İstanbul'a gitti. İstanbul'da ne yapacak? Terlik pabuç alacak. Terlik pabucu ne yapacak? Düğünlerde şıngır mıngır oynayacak.